Deprem tanrılarına karşı. Merhaba sevgili dinleyenler, yeni bölüme hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yani dinleyenler adına da hoş bulduk. <laughs> Ben de hoş buldum herhalde diye düşünüyorum.
<laughs> Ben de hoş buldum falan.
Nasılsın Gözlük Bey?
<laughs> Teşekkür ederim, sen nasılsın?
İyi, mekanın sahibi. Nasıl gidiyor?
Ya takılıyoruz buralarda. Buralar bizde falan.
Evet. Buralar bizim mekanımız diyorsun.
<laughs> Buralar.
<laughs> Yani bir anda benim aklıma şey gelmişti ama sen biraz elit girdin ama böyle Sefo dayının diye Sefo dayı mıydı? Kurtlar Vadisi'nde vardı ya böyle kahvehane buluşuyorlardı falan. Benim aklıma daha öyle bir mekansal bir atmosfer gelmişti yani anılı falan.
Ben Kurtlar Vadisi'nin şey değilim, pek karakterleri bilmiyorum ya. Bir Polat Alemdar'ı biliyorum.
Yani İlk doksan yedi bölüm.
Bir Memati'yi.
Yani Polat Alemdar'ı da bilmiyorsan zaten Türkiye ile hiçbir alakan yoktur herhalde diye düşünüyorum yani.
<laughs> Aynen.
Evet.
Aynen.
Yani bu bağlantı tabii insanlara farklı gelebilir ama Kurtlar Vadisi ilk doksan yedi bölümü gerçekten bence dizi tarihindeki en efsane bölümlerdir diye düşünüyorum yani. Hani böyle ilk beşte Türkiye tarihinde belki yer alır zaten her halükarda.
Evet.
Diyelim <laughs> niye Kurtlar Vadisi diyoruz ayrı mesele.
Evet, bu hafta Kurtlar Vadisi konuşacağız.
Buradan <laughs> animelere geçip Suzumelere gidip Japonya'da takılacağız.
<laughs> Evet, Japonya'ya geçeceğiz. Evet, bu haftaki bölümümüz Suzume no Tojimari. Sanırım Avrupa'da ya da diğer ülkelerde diyeyim, Avrupa diye şey yapmayayım. Suzume diye geçiyor direkt. Makoto Shinkai'nin hem yazdığı hem yönettiği bir anime. Oldukça fantastik, tam bir anime diyebileceğim bir film. iki saatlik bir süresi var ve iki bin yirmi iki yılında çıkmış. Başrollerinde diyormuş. <laughs> Konusunu şöyle bir anlatayım. Annesini kaybetmiş bir kızın bir adamla tanışıp deprem tanrılarına karşı bir mücadele vermesini anlatıyor. Bu deprem tanrıları ıssız kapılardan e, sızıp dünyaya çıkmaya çalışıyor ve dünyaya çıkarlarsa solucan gibi tasvir etmişler. Dünyaya çıkarlar ve düşerlerse deprem yaratıyorlar. Ve ana karakterimiz Suzume tanıştığı Souta karakteriyle.
Yani ben öyle hatırlıyorum. Bir sıkıntı olmaz zaten herkes anlar.
Aynen aynen.
Filmde zaten üç karakter olduğu için. <laughs> Çok da Suzume, Sota, teyzesi, Sota'nın arkadaşı bir de Daijin var bizim kedimiz.
<laughs> Aynen. Teyzesi.
Yani diğerleri çok da şey değil.
Evet, Daiji. İşte Sota karakteriyle birlikte diyeyim o kapıları kapatmaya çalışıyorlar. E tabii hani bu fantastik dünyanın diyeyim pek çok metaforik anlatısı, altyapısı var. En başta küçük yaştayken annesini kaybeden kızın gençliğini izlediğimiz için aslında oralarda bile çok anlam, alt metin mevcut. E, oralara şimdi gireceğiz zaten. Ben bu anda tam tam şimdi sana mikrofonu bırakayım.
Tam bu anda alıyorum o zaman ben de yakaladım mikrofonu diye. Aldım. <laughs> Şimdi evet film aslında tatlı bir film. Anime severler için tam da yani bu klasmana uyacak, beklentiyi karşılayacak hoş tatlı bir film diye düşünüyorum ben.
Yani böyle bu filmi izleyince ya da izlerken içinizde böyle ılık yaz rüzgarları esiyormuş gibi bir hisse kapılabilirsiniz diye belki tasvir edebilirim seyir zevki bakımından. Ben ben de en azından öyle bir his oluştu. Ee, tabii ki filmde çok anlatı da var ama bu filmdeki anlatılar çok böyle derinleştirilmemiş. Sakin sakin böyle gayet güzel bir şekilde verilmiş diye düşünüyorum ben metaforlarıyla birlikte. E, malum Suzume karakterimiz var. Annesini yitirmiş depremde anladığımız kadarıyla. Sonrasında teyzesiyle beraber büyümüş. Zor bir hayat bu bağlamda hani yetim büyümekten kaynaklı yaşamış. Depremlerle hayatı şekillenmiş birisi ki zaten Japonya malumunuz depremler ülkesi. Bu manada gerçekten ciddi bir durum var. Filme esintili olan deprem de zaten iki bin on birde yaşan e, yaşanan hani ciddi bir deprem. E, Tohoku diye geçiyor yanılmıyorsam. iki bin on bir Tohoku depreminde e, şey olmuş. Zaten e, senarist Ma- e, Makoto Shinkai aynı zamanda bu filmin hikayesini yazarken bu depremi bizzat yaşamış insanların röportajlarını da incelemiş. Oradan da hani yola çıkmış, o hissiyatı yaşamış diye düşünüyorum. Film çok güzel şeyleri veriyor, bildiğimiz şeylerle bağdaştırıyor belki. İşte bir öte alem var, o öte alemde burada işte bir solucan var. Ee, aralık kapılardan sızıyor bir kötülük gibi. O da aslında görevini yapıyor gibi ama bir yandan da eğer düşerse şayet depremler oluşturup insanlara zarar veriyor. Ve burada kilit taşlarımız var. Ben kilit taşlarını görünce işte doğu batı ya da işte yani terslik mahiyetinde direkt hissettim. Bir tanesi Daijin zaten iyi kötü gibi geldi aklıma. Direkt hani yin yang felsefesi gibi. Hatta siyah ke- kediyi, hatır, e, kediyi hatırlarsın, teyzeyi böyle olumsuz konuşturuyordu. Biraz tesiri altına alıp hani böyle bir e, patlama yaşattırıyordu. Ben öyle düşündüm yani o sahnede. Diğeri zaten tatlı bir kedi ama <laughs> o da tabii şey e, Japon mitolojisindeki bu kedi tanrı Nekokami oradan esinlenilmiş. E, yani tanrıları bir- zaten Japonların diğer filmlerde de görüyoruz böyle biraz çocuksu, hani biraz engel olmaya çalışıyor, biraz yardımcı oluyor, kafasına göre takılıyor yani. Bu bağlamda çok insani. Onda kendine has bir tavrı var. O da filme ayrı bir tatlılık katmış bence. Burada e, benim en sevdiğim husus Suzume karakterinin hikayesinin, yani kahramanın yolculuğu oldu. Hani bir yol hikayesi aynı zamanda görüyoruz. Bu yolda hem bir fiziksel hem bir aynı zamanda manevi gelişim görüyoruz. Bu filmde bunu çok tatlı, güzel, hoş bir şekilde ortaya koymuş ve işte kabuğunu kıran, taşradan çıkan, işte Tokyo'lara uzanan e, bu bağlamda bir şey süreç görüyoruz, serüven görüyoruz. Kendi hayatını da aşıyor. Ve çok güzel yol hikayeleri var. Yani çok tatlı gidiyor. Mesela böyle <laughs> hiç alakasız bir yerde işte bir kız kendisine mandalinaları ya da portakalları işte topladığı için yardım ediyor. Evine alıyor. Kendi yaşlıları böyle liseli kız dedikodusu yapıyorlar falan. Çok tatlıydı yani hakikaten o sahneler. Ondan sonrasında işte bir <laughs> e, çalışan anneye çocuklarına yardım ediyor falan. <laughs> O sahneler çok tatlıydı. İşte böyle sandalyenin konuşması, soğutanın falan böyle. Onlar gerçekten çok tatlılık katmış. Yani bir anime iz- izleyicisini herhalde içini gıdaklayan unsurları güzel bir şekilde yerleştirmiş diye düşünüyorum ben. E, bu manada da çok başarılı bir filmdi.
Ee, bu <laughs> genel hikaye dediğim gibi çok hoş bir şekilde devam ediyor. Bu arada aynı zamanda filmde çok e, hani hayattan alınan şeyler de var dedik. Mesela bu anahtar ve işte kapı kapamayla alakalı olan ritüeller gerçek Shinto ritüeller. İşte o esnadaki dualar falan oradan esinlenilmiş. E, bunları gerçekten güzel bir şekilde filmin içerisine yedirmiş diye düşünüyorum ben yönetmen. Bu işte başrol Suzume'yi canlandıran karakter aynı zamanda mesela hani e, ilk defa büyük bir iş yapmış bu e, şey anlamında, seslendirme anlamında ama çok iyi iş başarmış. Yani e, bunlar belki çok e, güzel denk gelmiş diyelim. Çok güzel bir şekilde e, başarıya ulaşılmış. Hem seslendirme hem aynı zamanda senaryonun akışı hem hikayelerin anlatılışı diye düşünüyorum. Bu anlamda tatlı bir esinti oluşturuyor dediğim <laughs> manayı seyir zevki anlamında zaten bu anlatılarımdan anlamışsınızdır. E, karakterler de çok iyi. Bir de normalde hani bu aralar Twitter'da o muhabbetler var işte, Avrupalılar bir şeylerini paylaşmıyorlar. E, hiç böyle iyiliksever bir millet değil. Herkes kendi düşünüyor. Bencil falan <laughs> muhabbetleri dönüyor. Aklıma o göl- geldi bu filmi konuşurken yayın öncesinde de Gözlüklü Bey'le. E, şöyle ki filmde mesela herkes olumlu. Hani Sultan'ın arkadaşı var. Arabasını alıyor. Yola çıkıyorlar. Kilometrelerce gidecekler. Hiç umurunda değil adamın. Yardımcı oluyor. <laughs> Arabası düşüyor. Kimseye kızmıyor. Hoşuna gidiyor. Eğleniyor. Aa tepesi ta- tamamlandı takıldı arıza gitti <laughs> falan diyor böyle. E, birbirlerine gerçekten yardımcı oluyorlar. İşte zaten özellikle Suzume'ye dediğim gibi o işte ilk hikayedeki liseli kız arkadaşı, ondan sonrasında tanıştığı bu ikizlerin e, annesi falan bu yolda karşılaştığı tüm kişiler evlerine alıyor, yemek yediriyor, yardımcı oluyor. Yani bizim kültüre çok yakın diye hissettim. Belki bu bağlamda da bana bir yakınlık oluşturdu, sıcaklık oluşturdu diye film. Bir giriş yapayım, sana bırakayım, devam edelim sonrasında.
Film tam bir anime gerçekten. Anime severlerin çok seveceğini düşündüğüm bir film. Animenin genel özelliklerini, geleneklerini taşıyor oldukça. Zaten Japonya'da şeyde vardır ya hani animizm unsuru, doğaya ruh atfetme, doğaya karşı duydukları saygıyı bu şekilde belki de hani geri iade ediyorlar mı diyeyim. Onlarda bu çok fazla. Ee, bu filmde de oldukça görüyoruz bunu. İşte deprem tanrısı ya da ne bileyim solucanlar gibi böyle tanrısal varlıklar e, tasvir edilmiş. Bir de animelerin klasik e, böyle çok aşırı inişli çıkışlı duygusal ne denir? Duygusal tepkileri bu filmde de vardı. İşte şov yaparak anahtarı falan takıyor. <laughs> Onlar falan.
Fantastik sahneleri iyiydi dediğin gibi, böyle o görselliği de animeden beklentiyi de sunuyor, insanı tatmin ediyor.
Hani bu anime dizilerinde ne varsa bu filmde de ufak ufak o geleneğe uygun bir şekilde vardı diyebilirim. Hani bir Hayao Miyazaki hayranıysanız bu film o anlamda aşırı gelebilir. Yani Hayao Miyazaki'nin biraz daha durağan ve daha gerçekçi.
Gerçekçiye yakın.
Yani bu kadar, evet, Aşırı duygu patlaması, e, yani lüzumsuz böyle çıkışlar yok çok fazla.
Evet.
O yüzden bu film o anlamda biraz daha anime, klasik bu dünyaya açılmış animelere çok daha yakın.
Niye ya? Bence Hayao Miyazaki'nin son filminde izlemiştik ya.
Evet.
İşte onlar da bir öte aleme geçiyorlardı.
Hı hı.
Ayrı dengeler vardı, taşları diziyorlardı. Hani mesela oradaki şeyleri hatırlarsın. Kuşlar da değil mi? O kuş e, şeyi tayfası gaza geliyorlardı, isyan çıkarıyorlardı.
Aha.
Aslında e, oradaki görseller ve fantastiklik atmosferi yani bununla çok öyle yarışır gibi geldi bana yani. Hani çok Hayao Miyazaki.
Yo, ben fantastik anlamında demedim. Hayao Miyazaki'nin fantastik şeyleri var zaten.
Hı,
Ha, o anlamda değil. Hayao Miyazaki bu klasik anime dizilerindeki o şeyleri çok vermiyor. De çok artistik hareketler, çok aşırı iniş çıkışlar, duygusal anlamda işte bağırarak böyle tepki verme gibi şeyler çok fazla yok bence. E, fantastiklik var evet.
evet.
O, o konuda hani e, eksik kalır yanı yok. Ya kastettiğim oydu biraz daha, hani e, film havası vardı bence, Hayao Miya- film havası var diyeyim Ha- Hayao Miyazaki'de. Ama burada biraz daha dizi versiyonlarına yakın hissettim ben o anlamda. Onun haricinde hani konuya dönecek olursak aslında ciddi bir travmanın nasıl insanı olgunlaştırdığı, o sürecin nasıl yaşandığını anlatıyor. Bu anlamda da bence hoş bir konusu var. Hani insanın büyümesi, büyümesi gerektiği ya da istemese bile büyüdüğü e, bir süreç anlatılıyor. Karşısına çıkan zorlukları yine deprem üstünden hani anlatmış film bize. Annesini benim anladığım e, ölüp ölmediğini bile bilmiyor. Kayboluyor annesi bir an. Ben öyle anladım hani filmde. Dolayısıyla hani ne olduğunu hiç bilmeden bir kayıp çok ciddi bir şey yaşatıyor e, ana karaktere. En sonunda da hani o noktada güzel bağlamışlar. Yine neyse onu sonra şey yaparız. Şimdi o metafora sonra değiniriz. Hani kapı açma kapama unsurları var. Hep Suzume'nin e, üstünden anlatılıyor bu kapı açmalar, kapatmalar, telaşlar falan.
Aslında anlatabilirsin. Yani yine o girdiğin şeyleri aralıksız aklına gelenleri bahset, yani sonrasında kalması sıkıntı yok.
Ha, tamam. Tamam. Ya mesela orada aslında kendi yaralarını kapatma telaşı belki e, anlatılmış olabilir. Sonra e, orada üç bacaklı bir nesne var. E, aslında o annesinden hatıra. E, annesi yapmış zamanında. Annesinden hatıra ve eksik bacaklı. Yani eksik bundan sonra artık o hatırası. Çünkü annesi yok. Hani böyle ufak unsurlar ve güzel unsurlar eklemiş. Zaten başlı başına konu itibariyle dediğim gibi hani bir kızın bu acıyla mücadele etme süreci ve sonunda hani şöyle mesela sen çocukken e, bu acıyla mücadele etmesi gereken o küçük çocuğa şu anki halinde nasıl seslenirdin diye bir soru e, sormuş sanki yönetmen.
Hani o küçük çocuğu nasıl teselli ederdin? Ya da o küçük çocuğu nasıl büyütürdün? Hani nasıl o gözyaşlarını dindirirdin gibi. Ama bunu tabii on altı on yedi yaşına geldiğinde anlayabiliyor aslında. O acıların da var olduğunu, o dünyanın da aslında gerçekte var olduğunu, acısız bir dünyanın olmadığını gibi e, bir kabulleniş, bir teslimiyetle aslında son kapıyı kapatıyor diye düşünüyorum. Bu anlamda hoş bir konu, hoş bir anlatı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Tekrar sana bırakayım.
Olur. Sen hazır bu metaforlardan da hani bahsetmişken bu buna temas ediyor mahiyetinde böyle filmdeki karşılaştığımız ufak tefek, yani bu ufak tefek dediğim ana unsurlar olacak aslında, unsurlara bir bakalım. Mesela filmdeki en önemli hadiselerden bir tanesiydi bu kapılar. Hani bu kapıların arkasındaki deprem canavarı mesela bizim için bu solucan toplumsal travma ve bastırılmış korkulara tekabül ediyor e, diye belirtilmiş. Mesela bu hakikaten düşününce bize makul geliyor. Büyük ama işlevsiz. Üzerine geliyor ama mücadele ettiğinde üzerinden gele geçebiliyorsun. Bu bizim aslında topluma yüklemiş olduğumuz bizim üzerimizdeki beklenti ve mahalle baskısını da anlatmak için çok ideal bir şekilde bence resmedilmiş diye düşünüyorum. Çünkü e, hani toplum çok büyük bir kitle, birey onun karşısında tek ve o onun karşısında çok büyük gözüküyor. Ama bir yandan da pasif duruyor. Yani tutup da toplum sana hüc- toplu bir şekilde ve aktif bir şekilde hücum etmez ya. Böyle yavaş yavaş büyüyor. Hani çok o anlamda ben deprem canavarı mahiyetinin işte toplumsal travma ve bastırılmış korkulara e, böyle işaret etmesinin güzel anlatıldığını düşünüyorum aynı zamanda nesnel olarak. Onun haricinde işte kapılardan geçiyor zaten. Bu kapılarda işte travmalara hani o kapı açmak mahiyetinde işte geçmişe açılan zihin geçitleri ya da insanın korkularına açılan hani zihin geçitleri ya da işte gönlün gönül kapısı belki bu mahiyette düşünülebilir. E, onu kapatırkenki durum da mesela çok önemli. O da mesela işte kabullenme, kapanış, yasın tamamlanması, insanın kendiyle barışması. İşte mesela o kapıyı orada ne yapıyor? Oradaki insanları bir empati yapıyor, onların iyiliklerini düşünüyor, toplumun iyiliğini düşünüyor, güzel anıları hatırına getiriyor. Onlarla bir bütünlük sağlıyor, kendiyle barışıyor ve kapatıyor. Yani aslında bir e, dinginliğe ulaşıyor diyebiliriz yani bu bağlamda. Anahtarın böyle bir anlamı var. Kapının da bu şekilde bir hani anlamı var diye ufak tefek yorumlayabiliriz. Sandalye bizim için önemli bir metafordu malum. Üç ayaklı sandalye bizim Souta içerisine giriyordu. Burada aslında yani farklı anlamlar çıkıyor. Ee, Benim sevdiğim bir mana şu. Şimdi bu insanların hiçbirisi aslında filmdeki Suzume olsun, Souta olsun tam bir karakter değil. Eksikleri olan karakterler ama topluma faydalı bir duruma geçiyorlar. Sandalyede nedir? Bir destek nesnesidir aslında, değil mi? Diğer insanlara hani görevleri itibariyle kendilerine adamışlık anlamında bir durum oluşturuyor. O yüzden bu bağlantı itibariyle Souta'nın ona dönüşmesi hem sandalyenin işte destek olması anlamında onların hayatsal vazifeleri ve takip ettikleri yolu güzel bir şekilde anlatmış. Hem aynı zamanda eksik olmalarına rağmen ne kadar yarayışlı olduklarını gösteren güzel bir durum oluşturmuş diye düşünüyorum. Bu metafor da çok güzel işlenmiş bence.
Daijin karakteri <laughs> filmimizin en sempatik karakteri belki bu bağlamda işte e, kader manasına yorulmuş. Hani zaten bir tanrısal durum belirtilmiş Japon anlamı ama işte masum güç var. Malum onun tersi bir de siyah kedimiz vardı, biraz daha hayvani bir şekilde. Ben bunu biraz yin yang gibi açıkladım ama hani Daijin gerçekten çok da hemen her zaman yardımcı olmuyor. Biraz engel oluyor. Gelişmesine vesile olmak için ona engeller çıkartıyor. Ha, bu dini meseleler de var zaten. Mesela bizim inancımızda da şudur. Nedir insanın dünyaya geliş amacı? İmtihanda kendisini geliştirmesidir. Hani Allah bize neden zorluk veriyor? Kendimizin özümüzdeki işte gelişimi ortaya çıkarmak gibi. Hani İslamiyet'te de bu şekilde mesela karşılığı var. Dinlerde de böyle bir düşünce var. Buradaki hani mistik bağlantı da inanış manasında filmin içerisine yerleştirilen Daijin karakterinin de böyle bir e, unsuru ve görevi olabilir. Bu şekilde yorumlayabiliriz diye aklıma geliyor. Harabeler mesela güzel bir nokta. Filmin işte mesela insanlığın unutması, geçmişte yaşanan felaketleri, orayı terk etmesi. Herkes terk edilmiş harabeler falan bırakmış geçmiş ama orada ne olaylar olmuş, işte insanlar travmalar yaşamış. İşte mesela iki bin on bir Tohoku e, depremi, hani işte filmde Suzume karakterinin annesini kaybettiği olay şeklinde. Bunları mesela e, gösteren bir şey. <laughs> Bizde harabe olmasına gerek yok. Biz zaten mevcut şeyleri de unutuyoruz. Toplumsal olarak siyaseten bizde derler ya hani bizde Türkiye'de üç gün rezil olamazsın. Hani ikinci gün unutulur zaten falan diye. <laughs> Bizim unutmamız, hafızamız gerçekten çok kötü ve zayıf. Buna da böyle ufak bir gönderme yapmış olayım bununla birlikte. Ee, bir de böyle hani e, ters dünya mahiyeti var. Hani diğer öte dünyadan gelmesi olacak şey meseleleri. O da işte insanın artık hani korkuları, travmaları falan dedik ya, hafıza alanı, bilinçaltı insanın e, korkularıyla yüzleşmesi ya da korkularının bulunduğu alan şeklinde mesela. Onu böyle değerlendirebiliriz ufak anlamda. Metaforlar ve akışı itibariyle bence bunlar çok güzel işlenmiş diye düşünüyorum. Bak bir iki de şey fun fact vereyim, sonra istersen toparlayalım diye düşünüyorum. Uygun mudur sana? Ekleyeceğin şeyler varsa girebilirsin araya.
O, yok yok, çok güzel ifade ettim bence de, aynen devam edebilirsin.
Tamamdır. Şimdi zaten filmdeki yerlerimiz gerçek. Miyazaki olsun işte Kobe, Tokyo, bunlar aynı şekilde. İşte Suzume'nin şu ayaklı sandalyesi Sota'nın, yani bu şekilde e, sandalye olan Sota, Shinkai'nin yani senarist ve yönetmenimizin kızının eski bir oyuncağından esinlenilmiş, bu şekilde belirtilmiş. Shinkai'nin zaten iki bin on bir Tohoku depreminden hani bu esinlendiğini söylemiştik altyapı itibariyle. Hani Japonya ile de uyumlu. Yani oranın en azından depremlerle olan bağlantısını bildiğimiz için filmde o manada çok bağdaştırmakta sıkıntı yaşamıyoruz. Dediğim gibi Suzume karakterini seslendiren Nanako Hara bin yedi yüz kişi arasından seçilmiş ve ilk büyük kişi olmasına rağmen bence güzeldi. Ben orijinaliyle açıkçası izledim. Hani altyazılı bir şekilde. Japoncam yok. <laughs> Belirtmeme gerek var mı bilmiyorum ama <laughs> Vallahi da güzel bir iş ortaya koymuş diye düşünüyorum. Daijin karakterini söylemiştim. Nekokami diye bir kedi tanrısı figürü varmış. Oraya dayandırılmış aynı zamanda. Bu filmde romantizmi uzak tutmaya çalışmış Shinkai. Ben yani çok elektriklenme hissettim. O kadar uzak tutmuş gibi gelmedi bana da. Hani toplumsal travmaya odaklanmak istemiş. İşte depremler, insanın korkuları, travmaları falan gibi hadiseler. Filmin sonunu da zaten o şekilde romantik bitirmiyor.
Uzak tutmaya çalışmış hali buysa eğer.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs>
Ha, sonda bir tık böyle şey var gibi ama hani çok kavuşturup öpüştürüp kapıştırmamış ama yine buluşuyorlar yani bisikletten o Sota falan diye seviliyor bizimki, öyle bitiyor film neticede. Yine bir kavuşma vardı mesela diye düşünüyorum. Bu şekilde Daijin karakterinin gerçek hayatta o kadar viral olmuş ki Twitter falan hesabı açmışlar. Yani öyle unsurlar olmuş. Hakikaten <laughs> komik bir şekilde gerçek hayata da yansımış. Aynı zamanda bu filmin müzikleri için Radwimps grubu müzik yapmış. Your Name ve Weathering With You, yani Shinkai'nin diğer filmleri bu üçlemeyi bu şekilde tamamlamış müziklerle. Onu da belirtelim aynı zamanda. Filmde aynı zamanda bazı göndermeler de var. Mesela Suzume'nin bisiklet sürdüğü sahne Hayao Miyazaki'nin Kiki's Delivery Service filmine gönderme. İşte Kiki Minik Cadı diye bizim Türkçe'ye çevirmiş olan filmdeki sahneye bir gönderme var. Yine karakterin bu daha doğrusu Suzume karakteri Shinkai'nin iki bin yedi yapımı five Centimeters per Second filmindeki Akari karakterinden izler taşıyor gibi unsurlar da söz konusu. Böyle ufak tefek bilgiler mahiyetinde belirtmiş olayım. Bunlarla beraber film daha böyle anlamlı oluyor. Neden? Çünkü gerçek hayattan bir şeyler almış ya. Gerçi onu bir hissediyoruz, böyle bir ufak şey oluyor. E, aynı zamanda film Japonya'da sınıflarda deprem sonrası eğitim için önerilen animasyonlar listesine <laughs> alınmış yani hakikaten. Hani orada ufak tefek hem bildirim meseleleri vardı, toplumsal uyarılar, yapılan hareketler. E, bunlar anlamında da gerçeklik taşıyordu çok ciddi bir şekilde. Onlar gerçekten güzeldi, iyiydi ve bu Suzume filmimiz Japonya'da iki bin yirmi ikinin en çok hasılat yapan anime filmi olup ilk haftasında on milyonu aşkın bir seyirciye ulaşmış. Zaten onları da ufak söyleriz. E, bu şekilde toparlayalım istersen.
Tamamdır. Ben puanlamaya geçiyorum o zaman. Evet, on milyon kişi izlemiş ama elli beş bin kişi puanlamış <laughs> sadece I M D B'de ve yedi nokta altı puan vermişler ortalama olarak. Metascore'da da yetmiş yedi.
Evet, ben filmi zaten sevdiğimi genel olarak belirttim. Demek ki böyle yumuşak tatlı bir filme ihtiyacım varmış. Bir de sonu böyle güzel bitince bizim hoşumuza gidiyor malum zaten. Bir katarsis bağlamında işte değerlendirecek olursak. Filmin akışı, karakter gelişimi, işte yaşanılan sıkıntılara karşı o dik duruş. Yani mesela bana sadece bir tık şey gelmişti. Onu da şimdi bahsedeyim. Suzume karakterinin bu kadar adanmış bir hale gelmesi bana biraz hızlı işlenmiş gibi gelmişti sadece. Fakat işte hayat hikayesini falan düşününce kendisini bir davaya adamak ve annesinin yoluna ulaşmak anlamında ya da işte o gerçekliğe, geçmişiyle barışmaya ulaşmak anlamında belki değerlendirilebilir. Fakat e, Suzume'nin adaklanması bir tık hızlı ve e, şey abartılmış olabilir diye düşünüyorum. Sadece belki bu konu işlenebilir miydi biraz daha, işte bu Sota ile daha bir uzun zaman olabilir miydi? Çünkü Sota ile tanışıyorlar, sonra Daikin geliyor. <laughs> Bunu sandalyeye çeviriyor. E sonra Sota'yı da görmüyor falan filan, böyle ilginç olmuş diye düşünüyorum sadece. Onun haricinde görseller, gerçeklik, anlatı demiş olduğum gibi bu metaforlara bahsettim. Malum oradaki denge, anlatım tarzları, bunların görselleştirilmesi yani muazzam bir şey sanatçılık gerçekten. Hani Allah var, biz biraz eleştiri yapıyoruz ama sanata yetenek, sanatçılık bambaşka bir şey yani. Sanatı ortaya koymak, bir şey görselleştirebilmek mükemmel yani. Ben Cin Ali'yi bile zor çizerim <laughs> diyormuşum. Hani çizeriz de yani ötesi yok belki o manada. Sanata ve sanatçıya saygı falan diye ufak bir böyle bir intro gireyim.
Ee, Onun haricinde dediğim gibi filmin müzikleri olsun, seslendirmeler, karak- karakterlerin hikayesi benim çok hoşuma gitti. Ben o yüzden puan olarak dokuz veriyorum on üzerinden.
Of, çok uçurum var aramızda, haberin olsun. <laughs> on veriyor falan diyor.
Senin gibi bir anime <laughs> uçuru bu muydu? on bir veriyorum falan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sen bir anime sever olarak yükselirsin diye düşündüm ama hayırlısı.
Ya tam tersi oldu bende. Aslında verdiğim puan tamamen beklediğimle alakalı bir konu. Ee, onu da şöyle açıklayayım. Ben filmlerde, bu tarz filmlerde biraz daha o anime geleneğinden uzaklaşmasını, biraz daha böyle ayağı yere basan, hani çok açık vermeyen bir yapıyı seviyorum sanırım. Şöyle ki mesela bahsettiğin gibi hani bazı şeyler hızlı işlenmiş, seyirciye verilmeden atlanmış, senaryo gereği böyle olması gerekiyordu gibi anlatılmış. Tam böyle kavrayamadım, anlamlandıramadım ya da içine giremediğim şeyler oldu. Mesela ana karakter şey e, Suzume'nin bir anda görünce vurulduğu arkadaşımız Souta yani neden mesela kilit taşına dönüştü ya da böyle bir isteği arzusu olduğunu hissettirmedi film bize. Mesela dedesine gittiğinde onun bu isteğini karşı mı geleceksin gibi böyle şeyler. Halbuki böyle bir şey hissetmedik biz filmde. Ya bu gibi böyle mesela kedi niye karşı geliyor? Öteki kedi niye yoktu sonradan çıktı? Hani durup dururken o kilit taşına niye çevirdi onu? Sandalyeye niye çevirdi? Hani bu gibi böyle sanki kendince anlamı var ama biz bunu çok anlamadık ya da ben bunu çok anlamadım gibi hissettim. Bir de anime geleneğine bağlı kalınmış bu coşkulu atmosfer bende biraz geri tepti. Ben bunu hani öylesine genel geçer dizilerde ararım ama biraz daha bu tarz filmlerde o Hayao Miyazaki'nin tarzına yakınım diyeyim. Ben de bu yüzden biraz geri tepti ama metaforları, altyapısı falan gayet iyiydi, hoştu diyeyim. Ben yedi buçuk puan veriyorum ben.
sekiz nokta üç mü olduk? Öyle olduk herhalde.
Evet, sekiz nokta üç bayağı yüksek verdik. İyi, hoş diyeyim.
<laughs> Evet, aynen.
Ee, o zaman
Güzel oldu. Eline sağlık.
eyvallah. Bir sonraki filmimizde ne olacak? After Hours filmini konuşacağız.
Evet. Filmi izleyip bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle diyeceğiz sizlere.
Değil mi? Onu konuşalım.
İki haftada bir yapıyoruz artık. O düzenimize geri döndük. Olabildiğince böyle yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Sıkıntılar olunca, yoğunluk olunca çok olmuyor ama sanatla kendimizi olabildiğince yine meşgul etmeye çalışıyoruz kendi çapımızda diyelim. Güzel bir şekilde bizlere dahil olduğunuz olacağınız için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayalım falan. <laughs> Aklıma da geliyor bu aralar, bak söylüyor bunları. İlginçtir. Businessman de gelecekti bu arada. Selamları var sizlere. Lakin e, ayarlayamadı kendisini maalesef bu haftaya. Fakat kendisini inşallah ileriki programlara dahil etmeye <laughs> çalışacağız. Tekrar diyelim nasip. Esenlikle kalmanız, sanatla kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.